Ve Nur Sürer.
Bütün ekip demiştik galiba. Benim ekibim nerede? Ekibim gelebilir mi? Gelin, gelin, hepiniz gelin. Eksiksiz.
Biraz öne alırsak gözünüz rahatsız olmayacak. Yani şurada durabilirseniz rahat edeceksiniz. Hoş geldiniz. Çok keyifli bir film izledik. Tamam. Gelsin herkes. Bir farklılık yapmak istiyorum izin verirseniz. Erdi'nin, senaristin ailesi de buradaymış ve biraz da onların hikayesini izlediğimiz için onları da alabilir miyiz buraya? Almayalım. Ayağa kalkar mısınız? Hoş geldiniz. Bir fotoğraf almak isterler önce. Bir fotoğrafı alabilirsek fotoğrafı.
Kadın yok. Oldu da yok. Oldu da gelmemiş.
Teşekkür ederiz. Çok eğlendim. Bir güzel bir pazartesi oldu bizim için. Keyifli, güldük, eğlendik ve kadının gücünü izlediğimiz bir film izledik. Ve ben ilk sözü izninizle normalde size verirdim ama Nur Hanım'a vermek istiyorum. Mikrofonu uzatabilirsek. Aldığımız duyumlara göre siz aslında senarist Erdi Işık'la konuşurken bir fikir çıkmış aranızda. Böyle bu fikir nasıl doğdu bir anlatabilir misiniz?
Erdi nerede? Evet. 2 yıl önceydi. Değil mi? İki, tabii. Daha fazla. Benim kapının camın önünden geçiyordu. Feri arkadaşımız oyuncu, onunla beraber. Böyle işte ne haber falan filan tanıştık. Ben bir anda dedim ki, ya kardeşim dedim, bizim yaşımızdaki oyuncuya niye bir şey yazılmıyor? Böyle anneanne, babaanne, şu bu filan. Nur abla dedi, bir şey yazacağım, oynayacak mısın? Evet dedim. İşte biraz önce izlediğiniz Hikaye yazıldı. Teşekkürler Erdicim. Sevgili yönetmenimiz Nadim Güç. Ayrıca hemen arkası ekibimiz de buradaymış. Antalya'da yoklardı. Herkesin eline sağlık çocuklar. Güzel bir iş yaptık. Sevgili adaylarım. Ama <laughs> çok eski Yeşilçam'dan abimiz Suzan Hanım muhteşem bir yapımcılık örneği gösterdi bize. Çok mutlu olduk biz. Ben özellikle Cidelilere de, burada Cideliler var anladığım kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani hep orada kimlerle görüştüysem, fotoğraf çektirdim şu bu. Hepsine aynı şeyi söyledim. Allah aşkına dedim, doğanızı bozmayın. Deniz, dönüyorsunuz yemyeşil, deniz gene. Yani çünkü şimdi İstanbul'u görünce insan öyle diyorum. Tabii tabii dedi. Dur bakalım nereye kadar. Çok teşekkür ediyorum. Filmi beğendiğiniz için, her şey için teşekkür ediyorum. Yönetmenime veriyorum.
Siz nasıl bir araya geldiniz? Önce Erdi, fikir nasıl doğdu? Çünkü bu senin biraz bahsetmeni istiyorum. Gerçek hikayen aslında birazcık. Ya sonunda zaten annenin resimlerini gördük.
Şimdi evet, annem buradayken ne kadar <laughs> bahsetmek doğru bilmiyorum ama evet, filmde gördüğünüz tüm karakterler, ben Cideliyim bu arada. Cide'deki Cideliler gelmiş anladığım kadarıyla. <laughs> Cide'deki kişileri temsil ediyor benim açımdan. Annem Işık Pansiyonu sahibi, bekleriz. Cide'ye gelirseniz eğer.
Araya reklam aldık.
Anne evet, pansiyonun reklamını da yapayım böylece. Benim için çok özel bir hikaye. O yüzden çok mutluyum. Nur abla aynen söylediği gibi hakikaten Şişli'de evinin önünde konuşuyorduk. Sonrasında ben birazcık kendi kişisel hikayemi de dahil ederek, Nur ablayı hayal ederek en başından tamamen Nur abla için yazmış olduğum bir karakterdi. 2-2,5 sene önce doğan bir fikir. Letonya'da ne alaka?
Ben hatırlıyorum.
<laughs> Evet, Letonya'da bir yazarlık kampında çıktı. Bayağı kışın ortasında. Kışın ortasında sıcacık bir hikaye çıktı bence. O yüzden şu anda çok mutlu hissediyorum. Ben de izninle birkaç kişiye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Antalya'da teşekkür etme imkanım olamamıştı. Hala heyecanlıyım. O yüzden mazur görün lütfen. Öncelikle hayalime ortak olduğu için sevgili Nadim'e, Nadim Güç yönetmenimize çok teşekkür ederim.
Senaryoda bana yardımcı olan, en başından beri gerçekten desteklerini esirgemeyen çok yetenekli iki kalem var burada. Çok yetenekli iki kadın kalem. Senem ve Kardem. Onlara çok teşekkür ederim. Suzan'a çok teşekkür ediyorum. İdari yapımcımız olmakla kalmayıp ortak yapımcılarımızdan birisi olmak zorunda kaldı. <laughs> Suzan'a teşekkür ederim. Şu an burada değil, Antalya'da da burada değildi, Antalya'da da değildi ama yine yapımcılarımızdan bana son anda kol kanat gelen sevgili Ahmet Katıksız'a, Ahmet'e çok teşekkür ederim. Yine müzisyenimiz buradan bilmiyorum ama Güldiyar'a çok teşekkür ediyorum. Ve buradaki tüm oyuncu ekibime, tüm kamera arkası çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Osman İtalya'da yaşıyor. O yüzden Osman herkese selamlarını iletti. Aslan'ın da bugün seyircili genel provası vardı. O yüzden gelemedi. Her ikisinin de selamlarını da sizlere iletmiş olayım. Böyle. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sözü yönetmenimiz Nedim'e verelim. Bu senin, yani biz seni daha çok kadın hikaye, ben seni öyle tanımlıyorum daha doğrusu. Kadın hikayeleri anlatan erkek yönetmenimiz olarak, aranılan erkek yönetmenimiz olarak tanımlıyorum. Sinemaya da ilk filminde bir kadın hikayesi anlatarak geldin. Bize biraz o yolculuğu, siz nasıl buluştunuz onu anlatabilir misin?
Ben tabii hani kadın hikayeleri anlatıyorum ama yazdığım şeyler pek öyle değildi. Yani Allah'tan Erdi geldi de gerçekten ilk sinema filmimde bir kadın hikayesi oldu. Biz Erdi ile çok uzun süredir tanışıyoruz. Ben Kadın'ı çekerken, Kadın dizisini çekerken tanışmıştık. Fox'taydı o sırada. Tabii sonra güzel bir arkadaşlığımız da oldu. Bu hikayenin sadece 3 satırlık bir cümlesinden bahsetti bana birkaç sene önce, bir iki sene önce. Ve benim gözüm parladı yani hani ve ben onun senaryosunun bir an önce okumak istediğimi söyledim. Sonra tabii gerçekten çok iyi bir senaryoyla geldi ve ben bunu hep söylüyorum. Erdi Cideli, ben Malatyalıyım. Şimdi Cide'ye gidip Erdi'nin kendine ait bir hikayesini anlatmak, seyircilerin karşısına çıkmak evet ayrı bir heyecan ama Erdi'nin kendi hikayesini ona anlatmak ayrı bir keyifti. Ayrı bir zorluktu benim için. Bunun için teşekkür ederim yani böyle bir hikayeyle beni buluşturduğu için. Benim bu hikayeyi hissedeceğimi düşündüğü için teşekkür ederim ona. Böyle buluştuk biz.
Benim çok sorum var ama tabii ki öncelikli olarak sizin sorularınızı almak isterim. Sorusu olan varsa alalım. Öyle siz bir ben devam edelim. Var mı sorusu olan?
Hep böyle oluyor başta, el kalkmıyor. Sonra.
Bir şey söyleyeceğim. Burada sınıf arkadaşlarım, okul arkadaşlarım, çok değerli arkadaşlarım var aralarda. Enteresan sorular sormak için tuzak kurulmuş olabilirler aralardan.
Ya bence yapın, yani yapmanızı öneriyorum.
Onlara geldikleri için ayrıca teşekkür ederim. Bugün hepsini bir arada görmek benim için çok büyük bir keyifti.
Bence seni biraz sıkıştırmalılar. Filmdeki adınız da İlyas amca. Var mı bize bir dedikodunuz? El alem ne der?
Pek anlayamadım affedersiniz. Ne dedi?
Filmden dedi var mı bir dedikodu?
Var mı bir dedikodu?
Dedikodu of anam. Of anam of. Her yer dedikodu. Ay anam bu kadar dedikodu olur mu ya? Allah Allah, herkes söylüyor. Kim anlatıyor? Malum efendim. Sultanım. Aşağı sultan, yukarıya sultan. Hangi sultanmış efendim? Ya vallahi billahi. Yalnız bir şey söyleyeyim ben size. Gerçekten yıllardır tiyatro ve sinema oynuyorum. Bazen dizilerde de oynuyorum. Hayatımda en hoşlandığım film buydu. Teşekkür ederim. Efendim, teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere efendim.
Şerif Bey'e de söz vermek isterim. Aslında Sultan'ın yaşamak için bir erkeğe ihtiyacı olduğunu anlamamasına neden olan karakter sizsiniz. Yani aslında bir kadının aydınlanması da yine bir erkek sayesinde oluyor. Siz projeye nasıl dahil oldunuz ve bu karakterle nasıl bir bağ kurdunuz?
<clears throat> Projeye nasıl dahil oldum? Akıllarına geldim. <laughs> Gelir misin dediler. Ben de koşarak geldim tabii. Bunun için de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bir kadının yani hayatla ilgili doğru şeyi sezmesine bir erkek ama gay bir erkek vesile oluyor.
Üstelik yıllarca kendini gizlemiş.
<clears throat> Bu vurgunun önemli efendim.
Üstelik yıllarca kendini gizlemek zorunda kalmış.
Evet, kendini gizlemek zorunda kalmış o kadın gibi. Yani hayatta sahiden ne istediğini söylediği zaman başı derde girmiş. Kadınların olduğu gibi her zaman. Bunu yapmaya çalıştı filmde işte.
Peki. <laughs> Teşekkür ederim. Yani herkese söz hakkı vermek isterim. Sizi de dinleyelim.
Recep'e verilmiş.